Bak ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin
Hadi
Sikeriz beni
ya?
hadi.
sıkacak, Cihan'ı sık diyecek, ne diyecek?
Meli hadi. Cihan az önceki pozisyonun güzeldi.
Zaten sana sıkacak.
Oha otomatiğe al diyor piçe bak, gel gel. Gel lan gel.
Şakaydı oğlum, şaka lan.
Gel.
Cihan yalan söylüyor Cihan.
Tamam elimi oynama elimi.
Cihan yalan söylüyor ha.
Ne? Ne?
Ya tamam Batuhan dur.
Çık kenara.
Cihan az önce güzel yatmıştı.
Evet az önce yatmıştın, yat
Hadi mi?
Kanka ama vurabileceğini ben...
bir
Ya vurur, kıçını tutturur. Biraz daha düzgün yat.
Ya.
Oğlum eski
Cüzdanı vur, cüzdanı.
Tamam cüzdana vurur.
Bak
şeyciyim ben.
Cüzdana vurur.
kanka acıtır mı onu söyle, acıtır mı?
Biraz kenardan Şurama geç.
Yok ya çok bir şey değil oğlum, abartma ya.
Hareketlere bak, siktir git.
Oğlum ben her gün vuruluyorum yani.
Ay.
Dur. Ha, tamam güzel. Yüzünü koru.
Gerildim amına koyayım.
Sen sık bir tane.
Tam gerildim ya. Oh! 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 Salak!
Çok mu acıttı lan?
<laughs> Seyf al, seyf al.
Oğlum çok mu acıttı lan?
Oh.
Çok mu acıttı?
İlk başta bir şey yaptım.